Evrim teorisi canlıların mutasyonların etkisiyle başka canlılara dönüştüğünü iddia ediyor. Yok, dörde basar mısınız? Ee, başka canlılara dönüştüğünü iddia ediyor. Oysa bu büyük bir aldatmaca. üç yüz elli milyon tane fosil var. Bir tane bile yok bu iddia ettiklerinden. Eğer gerçekten canlılar zamanla başka canlılara dönüştüyse ara geçiş formu olması gerekiyor doğal olarak. Bakın nasıl olması gerekiyor. En az, en hafifiyle bunlar. Bu çizimdeki gibi böyle. Birçok omurgası olan, kafası, gözü eciş bücüş, patolojik, asimetrik, anormal varlıklar olması gerekirdi. Ve bunların tabii mutlaka fosillerin olması gerekir. Eğer böyle canlı yaşamışsa, evrim varsa eğer. üç yüz elli milyon tane fosilimiz var. Milyonlarca fazlası ara geçiş formu olması gerekirdi. Eciş bücüş, bakın burada gördüğünüz gibi. Mesela yıldız göğe diyorlar, balığa dönüştü. Evrimciler bunu söylüyor. E hani var mı öyle yıldız, yarı yıldız yarı balık böyle garip varlıklar? Yok. Balık var, yıldız da var ama arası yok. Bu tip canlılardan hiç gören oldu mu? Yok. Hiç yok. Hepsi mükemmel canlıların. Simetrik ee, ve altın oranlı yaratılış var. Mükemmel bir yaratılış var yani Allah tarafından. Bakın mesela göz oluşacak diyelim. Göz çukurlarının oluşmasını düşünelim. E, göz çukurları birdenbire onların iddiasına göre olması gereken yerde birdenbire ortaya çıkmayacağına göre sağda, solda, ayak tabanında, sırtında göz çukurları olan canlı varlıklar olması gerekirdi. Yok. Dinozorların kuşa dönüştüğü iddiaları doğru olsaydı bu tip varlıklar olması gerekirdi. Yok. Yani bunlar en hafifleri. Tek bir omurga yerine işlevini kaybetmiş üç omurgası olan ya da olma, omurgası gerekenden çok kısa ve başka kollara ayrılmış, elleri böyle parmakları bir oradan çıkmış bir oradan asimetrik canlılar hiç yok ama yani bir tane bile yok. Evet, bunların olmadığını bilimsel olarak üç yüz elli milyon tane fosille görüyoruz.